Ağır hasta mahpus İsmail Tanboğa serbest bırakılsın. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de insan hakları ve demokrasi adına yaşanan her türlü ilerleme ya da gerilemeden en net etkilenen yerlerin başında hapishaneler gelmektedir. Bunun bir göstergesi olarak yaklaşık bir senedir devam eden pandemiyle birlikte mahpuslar adeta tecrit içinde tecrit yaşar hale gelmiştir. Zira bu süreçte aile ve avukat görüşmeleri sınırlandırılmış, hasta mahpusların tedavileri engellenmiş, binbir güçlükle hastaneye götürülenler ise zorunlu hücre 14 gün karantina dayatmasıyla karşı karşıya kalmıştır. Hak ihlalleri sadece bunlarla sınırlı olmamakla beraber en önemlisi ağır hasta mahpusların adeta ölüme terk edilmeleridir. Sağlık ve tedaviye erişimleri yanında pandemi sürecinin yaşam haklarını da tehdit ettiği gerçeği üzerinden tüm hasta ve risk grubunda bulunan mahpusların serbest bırakılmaları talebimizi bir kez daha yineliyoruz. 464. F oturmasında bu hafta 9 Şubat 2021 tarihinde korona testinin pozitif çıktığı bilgisi alınan ve halen İskenderun T tip hapishanesinde tutulmakta olan hasta mahpus İsmail Tanboğa'nın durumunu sizlerle paylaşıyoruz. 6 yıldır hapishanede tutulan 21 yaşındaki İsmail Tanboğa, ileri derecede mide kanseri ve buna bağlı rahatsızlıkları yanında yemek yiyemediği için gittikçe zayıflamış ve vücut ağırlığı 30 kiloya düşmüştür. Arkadaşlarının yardımı olmadan ayağa kalkamayan ve ihtiyaçlarını göremeyen Tanboğa, pandeminin yarattığı ağır riske rağmen hapiste tutulmaya devam edilmektedir. Ailesi pandemiden dolayı en son yaklaşık bir yıl önce İsmail'i gördüklerini ve gördüklerinde de gözlerine inanamadıklarını ifade etmiş ve İsmail bitmişti, bir daha gelmeyin, beni bu halde görmenizi istemiyorum dediğini aktarmıştır. Babası İsmail'i anlatırken, oğlum profesyonel futbolcu olmak için çalışıyordu. Futbol sahasında arkadaşlarıyla futbol oynarken gözaltına alındı. İsmail'i ihbar edip aleyhine tanıklık yapanlar sonrasında bu beyanlarından vazgeçip onu tanımadıklarını söylemelerine rağmen bu mahkeme nezdinde bir karşılık bulmadı. Hakkında 5 kez müebbet hapis cezası verildi. Yargıtay'ın bu haksız kararı bozmasını bekliyoruz demiştir. Son olarak 28 Ocak'ta ailesiyle telefon görüşmesi yapabilen İsmail için annesi ve babası İsmail'in durumu her geçen gün ağırlaşıyor. Hapishanede tedavisi yapılamıyor, beslenemiyor, bakılamıyor. Oğlumuz göz göre göre ölüyor. Geceleri gözümüze uyku girmiyor demiştir.
İnsan hakları savunucuları olarak İsmail Tanboğa ve tüm ağır hasta mahpusların koşulsuz, şartsız serbest bırakılmasını istiyoruz. Mahpusların sağlık hakkı yanında yaşam haklarının korunması noktasında yetkililere sorumluluklarını yerine getirmeye çağırıyoruz. <clears throat> Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. İsmail Tanboğa serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.